Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ma tevfiki illa billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Estağfurullahel azim ve netubu ileyh. Sohbetimizin konusu büyük tövbe hakkında olacaktır. Önce tövbenin tanımını yapalım. Tövbe Arapça bir kelime olup dönmek, ayrılmak anlamlarındadır. Yani Türkçesi özür dilemek, özür beyan etmek. Tövbenin basamakları yani kademeleri hakkında biraz konuşalım. Bir, Allah'la, Rabbimizle barışmak için tövbe nasuh yapmak. İki, kendi nefsimizle barışmak için yine tövbe yapmak. Üç, ailemizle, toplumla ve bütün insanlıkla barışmak için özür dileyip helalleşmek. Bu da tövbe anlamına geliyor. Önce Rabbimizle barışmak için ve kendi nefsimizle, kendi şahsımızla barışmak için e, tövbe yapmak. Sonra ailemizle, toplumla ve bütün insanlıkla barışmak için özür dileyip helalleşmek tövbe anlamına geliyor.
Şimdi yaşantıda günah ve hataların sonuçları nelerdir? Yani tövbesizliğin neticeleri nelerdir? Onları sayalım. Günah ve hataların sonuçları: bir. Afetler, iki. Seller, yangınlar, depremler, virüsler vesaire gibi afetleri doğuruyor. Yani tövbesizliğin, günah ve hataların sonuçları bunlar. Tekrar edelim. Afetler, seller, yangınlar, depremler, virüsler vesaire insanlığın başına gelen felaketler. İşte bu günah ve tövbesizliğin sonuçlarıdır. Tövbenin çeşitleri hakkında biraz konuşalım. Tövbe bir. Ferdi tövbe, yani şahsi tövbe ile yapılır. İki. Toplu cemaatle, yani camilerde vesaire ailelerde tövbe yapmak. Buna toplu tövbe diyoruz. Üç. Gönül aleminde, yani iç dünyamızda mehdiyetli görevli kişinin çağrısıyla ortak kalp tövbesi. Tövbenin bu üç ana çeşidi vardır. Sonuç olarak şunu söyleyelim. Bütün insanlığın barışı, hidayeti, adaleti, saadeti için herkesi tövbeye, büyük tövbeye davet ediyoruz. Herkese tövbe öneriyoruz. Herkese saygılar, sevgiler. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.